Şuraya bak. Neredeyse öğlen olacak. İnsanlar yemeğe gelecek, şef ortalarda yok. Ha, ama iş konuşmaya gelince maşallah. Nutuk üstüne nutuk. Yok mekana sahip çıkıyormuş, yok filye istiyormuş. Laf. İş başa düştü Pelin. Serkan sen gel benimle, biz başlayalım. Arkadaşlar siz de son kez masaları kontrol edin, olur mu?
Hadi buyur.
Şimdi şef Pelin Hanım'ı mutfakta görünce...
Kıyamet. Vallahi restoran mı, yüksek gerilim hattı mı belli değil ha.
Günaydın. Ne oldu, mutfakta hazırlıklar başladı mı?
Necip abi, Sinan abi geldi mi? Nerede? Motoru mu park ediyor?
Yo, evden erken çıktı o. Gelmedi mi daha?
Hayır.
Hay Allah. Nereye gitti ki?
Evet, Barış Bey. Yeni teklifini duymak için sabırsızlanıyorum. Ya da dur tahmin edeyim. Fiyatı 3 katına çıkardım. Bir de Amerika'da yeni açacağın restoranın şefliğini bana vereceksin. Doğru muyum? Aslında Fransa olsa daha iyi. Biliyorsun bizim sektörün kalbi orası.
Teklif mektif yok. Merak etme. Oyunun kurallarını değiştirdim.
Nihayet. Böyle çok sıkıcıydı zaten. Biraz eğleneceğiz desene.
Ne içersin?
Hiçbir şey.
Seni bir türlü ağırlayamadık. Dün gece de erkenden basıp gittin.
Bence tam zamanında gittim. Bu arada hazır aklıma gelmişken. Orkestra seçimine bayıldım. Çok başarılı. O parçayı herkes kolay kolay bilmez. Doğru karar.
Her zaman en iyi kararı veririm Sinan. İş hayatımda da, özel hayatımda da.
Tebrik ederim. Lafı böyle dolandırıp duracak mısın? Bak Barış Bey, yapacak işlerim var. Ne söyleyeceksen söyle, ben de gideyim.
Filyayı kaybedeceksin Sinan. İster mahkeme yoluyla, ister başka bir yolla. Ama kaybedeceksin. O yüzden paranı al ve git. Senin için en iyisi bu.
Siz iki sevgili. Hiç konuşmuyor musunuz? Bak Barış Bey, durumlar biraz değişti. Pelin'le yeni bir anlaşma yaptık. Değeri neyse verip hisselerini alacağım. Bu da demek oluyor ki bırak Filya'dan vazgeçmeyi, artık bütün hayatım orası. Sen bence bilgilerini bir güncelle. Bakarsın aklına yeni bir teklif gelir ha?
Hoş geldin Bülent.
Zeytinyağı nerede arkadaşlar?
Oradaki dolapta.
Yani kafanıza göre düzen değiştiriyorsunuz. Ben anlamıyorum ki kim söylüyor bunu yapmanızı?
Şef öyle istedi.
Hani şef? Ben görmüyorum. Hemen burayı eski hale getirin arkadaşlar, hemen. Hadi ne duruyorsunuz? Hadi.
Efendim enişte.
Alo Sinan, neredesin? Ya bak baştan söyleyeyim, Pelin acayip kızgın. Bir an önce gelmezsen mutfağın elden gidiyor.
Tamam enişte tamam. Merak etme, bir şey olmaz. Ben de geliyorum zaten. Ha enişte.
Ha.
Çok mu kızgın?
Yo, sakin sakin oturuyor. Ya gözlerinden ateş çıkıyor. Sana da bir sürü şey söylüyor. Yok sorumsuzmuşsun. Yok boş boş konuşuyormuşsun falan.
Kızsın enişte kızsın. Sinir insanı dinç tutar.
Pelin, Sinan geldiğinden beri Filya'ya uğramadığını söyledi. Durum hala aynı galiba. Biraz evvelki karşılaşmanıza bakılırsa.
Hala aynı. Fikrimi değiştireceğimi de pek sanmıyorum.
Filya için kötü ama sektör için iyi bir haber bu. Seninle çalışmak isteyen onlarca yer olduğuna eminim. Anlaştın bir yerle.
Yok. Ya daha bir yerle görüşmedim bile ya. Bu kafamı dinlemek çok iyi geldi bana. Ben bayağı yorulmuşum ya, onu fark ettim. Teşekkürler.
Bu durumu iyi bilirim. İnsan o hengameden çıkınca yorulduğunu anlıyor. Ama senin gibi aranan ve başarılı bir işletmecinin uzun süre boşta kalmayacağını da iyi bilirim. Bu yüzden önce davranmak istedim. Yeni bir restoran açmayı planlıyorum.
Ha, demek ki doğruymuş o.
Nedir o?
Sektörden bir arkadaşımla konuştum da geçen. Filya'nın yakınlarında yeni bir mekan açıyormuşsun, onu söyledi.
Duyulmaya başlamasına sevindim. Evet, doğru. Yeni bir restoran açacağım. Seninle de tam bu yüzden görüşmek istedim. Restoranın müdürü olmanı istiyorum.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.